Tüm MASKİ ailesine teşekkür ederiz yapmış olduğu hizmetlerden dolayı. Görmüş olduğunuz hattımız çekildi. İki tane depomuz hazır vaziyette. Alt tarafımız Polat'ın yeni köy konutları, sizden göremiyoruz ama. Hızlı bir şekilde ilerliyor. Evet, son bu 2-3 ay içerisinde bayağı bir hızlanma oldu altyapıda. Zaten kanalizasyon, içme suyu da zaten bir sorun yok. MASKİ yine sağ olsun hallettiler. Polat'ın eski içme suyu buraya geliyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Sami Erbey'e teşekkür ederim. Tabii onun da işi kolay değil, yükü ağır. Malum Doğanşehir, Malatya Merkez ve yeni yapılan TOKİ'ler, yani çok yoğun bir şekilde devam ediyor çalışmalar. Buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olsun, var olsun. MASKİ Genel Müdürümüze, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkürlerimi iletiyorum.